Start verildi ve günün sekizinci koşusu başladı. Orta kulvardan atak yapan yedi numaralı Mimoza koşu liderliğini almayı başardı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İçeride ikincilikte iki numaralı Batıray var. Yarım boy gerisinde altı numaralı Lady Ela üçüncülükte. bir buçuk boy kadar geride üç numaralı King Montana dördüncülükte. Onun iki boy kadar gerisinde içeride beş numaralı Elam Nisam. Daha sonra bir numaralı Baba Atlas. Hemen içinde dokuz numaralı Prenses Evrim. Onların dışında dört numaralı Artistico Marmarino. iki buçuk boy geride sekiz numaralı Opia sırasıyla Safkanlar karşı düzlüğün başına geçti. bin iki yüz metre start yeri geçilmek üzere. Koşuya liderlik yapan yedi numaralı Mimoza, iki boy gerisinde iki numaralı Batıray, ondan yarım boy geride altı numaralı Lady Ela, bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Elam Nisam, üç boy kadar geride King Montana, yarım boy geride dokuz numaralı Prenses Evrim, hemen dışında dört numaralı Artistico Marmarino, iki boy geride bir numaralı Baba Atlas, üç boy kadar geride yine son sırada sekiz numaralı Opia yer alıyor. Son sekiz yüz metreye girilmek üzere. Lider Safkan yedi numaralı Mimoza. Fark bir buçuk boy kadar. iki numaralı Batıray ve altı numaralı Lady Ela ikinci ve üçüncülükteler. bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Elam Nisam. Onun dışında dört numaralı Artistico Marmarino. bir buçuk boy kadar geride içeride dokuz numaralı Prenses Evrim. Hemen yanında üç numaralı King Montana. iki boy kadar geride bir numaralı Baba Atlas. Onun da iki boy gerisinde sekiz numaralı Opia sırasıyla viraj dönülüyor. yedi numaralı Mimoza virajı lider dönüyor. Hemen dışında iki numaralı Batıray arayı azaltmaya çalışıyor. Yine içeriden beş numaralı Elam Nisam'ın çabalarıyla son dört yüz metre. yedi numaralı Mimoza önde dışarıdan. iki numaralı Batıray atağa kalktı içeriden beş numaralı Elam Nisam'ın da gayretleri var. Son iki yüz metreye girildi. yedi numaralı Mimoza önde. Dışarıdan iki numaralı Batıray'ın ortalardan Prenses Evrim'in gayretleri var. yedi numaralı Mimoza lider. Batıray geliyor. Elam Nisam, Prenses Evrim, Opya geliyorlar. yedi numaralı Mimoza kazanıyor. dokuz numaralı Prenses Evrim ikinci oldu. iki numaralı Batıray üçüncü olurken yarışın dördüncülüğü için iki isim sekiz numaralı Opya ve beş numaralı Elam Nisam fotoyu beraber geçtiler. Starttan çıktığı gibi kazandı yedi numaralı Mimoza Mehmet Kaya'yla.